Merhaba arkadaşlar. Bugün biz misket oynuyoruz. Şimdi bunlardan şöyle bu duruyor. Bunun içine şöyle atıyorsunuz.
Duruyor.
Bir tane alıyorsunuz. Eğer 3 tane atarsanız 3 tane alıyorsunuz. Böyle.
Şunu getirsene.
Ay. Aa! Arkadaşlar. Bakın. Bu bir sihirli çubuk galiba. Bakın bu bir sihirli çubuk arkadaşlar. Bu gökyüzünden düştü ama nasıl düştü onu da anlamadım ki. Bu bir sihirli çubuk olmalı arkadaşlar. Kardeşim bir misketleri denesin ne olacak? Kardeşim biraz bekle. Şuraya koyalım öyle dene. Aa arkadaşlar acaba ne olacak? Sihirli mi sihirli değil mi? Biz bilmiyoruz. Galiba bu sihirli çubuk.
Abrakadabra.
Zaten yıldızından anlaşılıyor demektir.
Abrakadabra. Hadi deneyelim bakalım. Abrakadabra.
Arkadaşlar bu çok güzel. Kardeşim için galiba. Bakın buradan açılıyordu. Ah, buradan açıldı. Aa kardeşim bu çıktı. Yırtalım. Biz yırtan adamlarız. Biz çok güçlü bir adamlarız. Kardeşimin bir sürü araba çıktı. Arkadaşlar bu arada kardeşim arabayı çok seviyor. Ben de motosiklet seviyorum.
Uçak, uçak bir tane daha var burada.
Vay bakın donmalı da <laughs> çok güzel arkadaşlar. Bunlar. Aa gerçekten de bu değnek sihirliymiş. Kardeşim araba çok seviyor. Bakın motosikletler. Aa kardeşim mavi çok sevdiği için galiba mavi var.
Mavi, mavi, mavi.
Kardeşim mavi çok sevdiğinden aldı. Aa sarı motosiklet de varmış. Motor yani. Hadi bakın şu motosikletler böyle.
Paylaştır. Paylaştır.
Uçaklar böyle.
Paylaştıracağız. Paylaş.
Kardeşim bakın uçaklar böyle.
Paylaş.
Arabalar da burada.
Ya ben paylaştıracağım.
Al bakalım.
Paylaştıracağım. Bu benim.
Bunların hepsi senin kardeşim. Çünkü senin. Aa, kardeşime çok güzel bir şeyler çıktı arkadaşlar. Ben çok sevindim. Acaba bana da bir şey çıkacak mı? Oo kardeşime çok güzel bir şeyler çıktı.
Renkli, renkli.
Acaba bana da çıkacak. Aa arkadaşlar hadi renkleri tanıtalım. Bu sarı bir çok güzel motorumuz.
Bu da turuncu bir çok güzel bir arabamız.
Çok güzel.
Küçük bir arabamız.
Hadi bakalım.
Bak bu küçük bir araba. Bak sen küçük bir araba ya.
Bu da bizim kırmızı motorumuz. Vay arkadaşlar bu sarı motordan bile hızlı.
Bu da bizim. Bu da mavi araba.
Arkadaşlar mavileri çok seviyor. Bakın burada yeşil bir halsiz bir motosiklet var.
Aa, burada da yeşil. Burada arıyor.
Aa burada yeşil araba bile var. Uçaklar. Uçak. Bir tanesi sarı bir uçak. Bir tanesi beyaz bir uçak.
Mavi.
Bakın burada bir kırmızı uçak var. Vun uçaklar. Huu. Şimdi burada beyaz uçağımız var. Bakın.
Mavi uçağımız.
Bu da bir sarı uçağımız. Şimdi bakın, burası mavi uçaklar için, mavi arabalar için ve mavi motorlar için. Burası da aynı şekilde, burası da, burası da. Hadi bakalım. Beyaz şimdi önce karşı mavilerden başlasın, ben de kırmızılardan.
Ama ben bunlardan başlıyorum.
Kırmızı bir motorumuz var.
Bu tatlışları çok sevdim ben. Tatlışları çok sevdim.
Kırmızı motor. Kırmızıya.
Mavi mi araba? Aa, bu ne?
Maviye.
Aa, bu gidiyor.
Yeşil. Arkadaşlar bunlar gidiyor. Bakın. Bakın şimdi. Bunlar gitmiyor ama bunlar gidiyor. Bakın.
Arabalar.
Arkadaşlar bunlar gitmiyor.
Anne.
Ay bunlar galiba yürüyor arkadaşlar. Bunlar çok güzeller. Karşıma çok güzel bir şeyler çıktı. Acaba bana da çıkacak mı? Hadi gelin. Abrakadabra çıksın oyuncaktan. Arkadaşlar bana da araba çıktı. Galiba bu sihirli çubuk hep araba çıkarıyor. Ama çok güzel, bakın.
Bana bir sürü araba çıktı.
Bakın kardeşimle birleştirelim. Hadi gelin. Bak bu nereden açılıyor? Hadi bakalım bakalım da nereden açılıyor? Aa, açıldı.
Paylaşalım. Paylaşalım.
Doğru, paylaşalım. Ah, arkadaşlar böyle bir oyuncak çıktı.
Ama bunlar benim arabam. Bunlar benim arabam bunlar.
Bakın.
Benim arabam. Baksana çok güzel.
Böyle bir araba çıktı. Böyle arabayı ben bilmiyorum.
Hadi paylaşalım. Hadi paylaşalım.
Siz yorumlarda yazarsın. Çünkü ben böyle araba hiç hayatımda görmedim.
Ama paylaşalım.
Bakın du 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 du.
Paylaşalım.
Al bakalım.
Paylaşalım. Paylaşalım.
Aa, burada da aynısı çıktı. Bakın şöyle bir arabamız çıktı bu da.
Hadi ya paylaşalım.
Bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız siz.
Aa, turuncu sarı.
Bakın.
Turuncu sarı.
Bakın turuncu ve sarı.
Paylaşalım. Paylaşalım.
Bakın bu bir kum taşıyıcı galiba.
Of ya paylaşalım.
Al bakalım. Ben şu motosikli bakın.
Paylaşalım.
Bu motosikleri yanında oluyor.
Of ya bu benim.
Bakın. Şimdi bu yürüyecek. Acaba ne olacak bir bakalım.
Kum aldı bu kum.
Hadi gelin. Kum alsın. Şimdi arabaları şöyle dizelim bakalım.
Aa ben bir tane araba aldım bak.
Bakın. Aa, bakın bu dönen bir araba galiba. Bakın. Ha, dönüyor. Hadi gelin arabaları bununla alalım.
Bu da bu da benim.
Kardeşim de onunla alsın. Ben bir motosiklet alacağım.
Ben şunu alacağım.
Bakalım.
Şu arabayı alacağım ben.
Şöyle.
Ben bu arabayı çok seviyorum. Baksana minnoş araba.
Bakın. Kun. Araba, motosiklet ve motor. Şimdi bu motorumuz geldi.
Aa.
Kardeşim de araba yakala. Ben bir uçak yakalayacağım.
Arabamı koydum yanıma. Arabamı koydum.
Uçak, uçak, bozuldu uçak. <laughs> Arkadaşlar.
Aa ben bir tane daha araba yakaladım.
Ben de bir tane araba yakalamak istiyorum. Ama ben bu arabadan yakalamayacağım. Kardeşim hadi gel buraya koyalım. Şimdi şöyle.
Ben aldım. Ben bunu almıştım.
Ay ay. Koyamadım arkadaşlar. Bu araba girmek istemiyor. Neyse hadi gelin. Kırmızı motoru taşıyalım.
Ben bu arabayı taşıyacağım.
Tamam da bu da taşınmıyor. Ha, taşındı.
Bu her şeyi taşıyabiliyor.
Motorlar buraya. Ay ay bozuldu arabamız. Heh.
Aa ben aldım.
İyi oldu. Şimdi. Kardeşim nasıl yakalıyor öyle arabaları ya?
Evet, ben yakalamaçta
Hadi kardeşim buralara düzelim.
Yakalamada iyiyim ben şu an.
Evet kardeşim yakalamalarda iyi yani. Ne diyebilirim başka? Şöyle sarı.
Bak. Bak.
Dun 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 dun. Şimdi arabaları güzelce koyuyoruz. Şarj bitiyor. Hemen benzinciye götürmem lazım. Benzinci hemen buna şarj olur.
A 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 a.
Şarjlar doldu sonunda. Ay çok güzel arkadaşlar bunlar. Hadi gel buraya da koyalım. Ay çok oldu galiba. Arkadaşlar bir sihir daha yapalım mı? Arkadaşlar hadi gelin. Bunu şöyle koyalım bence. Hadi gel. Uçakları şuraya koyalım. Yani. Hadi gel. Uçakları uçaklara koyalım.
Uçak.
Arabaları arabaya koyalım. Uçak var tamam. Araba burada da olmaz. Araba burada. Tamam. Her şey tamam oluyor. Şimdi bunu ben buraya koymak istiyorum diyebiliriz.
Uçak var, daha var.
Şimdi bedava uçak, bedava uçak.
Daha var uçak. Bir daha.
Şimdi bunları aynı koymamız gerekiyor. Şöyle şöyle koyarsak iyi olacak. Bunu yeşile koymayalım. Böyle koyarsak daha iyi olur. Bunu maviye, bunu kırmızıya, bunu neyse de sarıya.
Yok mu?
Tamam, sana da olacak. İki tane misket senin, iki tanesi benim.
Ya bak şimdi.
Hadi arkadaşlar ne çıkacak acaba?
Bak şimdi ama.
Arkadaşlar şimdi sihir yapalım. Önce kardeşimle ortaya koyup yapalım kardeşim.
Ama bana da yap.
Tamam şimdi sana çıkarsa sen de yapar.
Anne.
Arkadaşlar ya da önce oyuncakları çekelim. Belki büyük bir oyuncak gelebilir yani. Hadi bakalım. Şöyle şöyle yaparsak yeter bence.
Anne.
Ya da olmaz. Hadi gel şöyle koyalım bence.
Abraka.
Kardeşim ikimiz birlikte yapalım. Hadi gel. Biraz bekle öyle yapalım. Şöyle düzelim de önce.
Abrakadabra.
Şimdi hadi bir tarafından sen tut, bir tarafından ben tutayım.
Abra. Abra. Abrakadabra.
Abrakadabra. Aa, arkadaşlar bu ne?
Slime. Slime.
Slime mı?
Mavi. Mavi slime.
Kırmızı kardeş, kırmızı kardeş neredesin?
Sarı slime. Sarı su. Sarı. Yeşil. Hepsini ben bunları.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ben bunları dedim.
Sarı kardeş, sarı kardeş neredesin?
Bunları.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yeşil kardeş, yeşil kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mavi kardeş, mavi kardeş neredesin? Buradayım da buradayım, işte buradayım.
<laughs> Mavi slime açlar.
Yay! Kardeşim mavi çok sevdiği için kardeşim mavi alsın, ben de kırmızı açmak istiyorum. Acaba ne arkadaşlar?
Açılmıyor. Açılmıyor.
Ben bunu ama hiç görmemiştim.
Açılmıyor. Nasıl açılıyor ya bu?
Ben de açayım. Ah, arkadaşlar ben buldum galiba kardeşim.
Bakalım bakalım.
Ay, ah, aklıma çok güzel fikir geldi. Hadi gel.
Ya keşke simsiyah oldaydı ya.
Arkadaşlar. Evet kardeşim keşke sim oldaydı. Aa, tabağa dökelim öyle oynayalım.
Hadi sihir yapalım. Keşke sim de olsaydı ya.
Evet hadi sim için bir sihir yapalım.
Hadi.
Arkadaşlar önce sim için bir sihir yapalım. Sihir dediğimiz neredeydi?
Misket, misket, misket yapmalıyız.
Hadi bakalım.
Araba yap. Da.
Abrakadabra.
Aa arkadaşlar sin gerçekten geldi.
Benim sinim, bu benim sinim.
Ay önce tabağa dökmemiz lazım. Hemen tabaklarımızı alalım. Bu benim tabağım.
Benim tamam.
Ne yapsan olmaz mıydı?